Bir varmış bir yokmuş. Bulutların pamuk gibi yumuşacık olduğu, güneşin sıcacık gülümsediği rengarenk bir gökyüzünde, Mino adında minicik bir kuş yaşarmış. Mino'nun gagası turuncu, kanatları masmaviymiş ve gözleri her zaman merakla ışıldarmış. Ama Mino'yu diğer kuşlardan ayıran çok özel bir görevi varmış, o, gökyüzünün postacısıymış. Mino her sabah erkenden uyanır, minik posta çantasını omzuna takar ve doğruca bulutlardan yapılmış posta merkezine uçarmış. Peki, çantasında neler mi olurmuş? Rüzgarla gönderilen gizemli notlar, gökkuşağından düşen rengarenk mektuplar ve tabii ki çocukların en içten dilekleri. Yine böyle pırıl pırıl bir sabah, posta merkezindeki Bilge Bulut, Mino'ya 3 tane çok önemli mektup vermiş. Bunlardan ilki, ayıcık Pofuduk için yazılmış pembe bir kartmış. Üzerinde, "Cesur olmayı unutma," yazıyormuş. İkincisi, tavşan Zıp Zıp için hazırlanmış havuç şeklinde özel bir davetiyeymiş. Üçüncü ve son mektup ise küçük Bulut Lulu'ya giden bir hatırlatma notuymuş, "Yağmur zamanını hatırla." Mino mektupları çantasına dikkatlice yerleştirmiş ve sevinçle kanat çırpmış. "Bugün çok işim var ama hepsini zamanında yetiştiririm," diye neşeyle mırıldanmış. Tam hızla yol alırken, rüzgar birdenbire kuvvetlenmiş, gökyüzünü bir baştan bir başa sallamaya başlamış. Mino'nun çantasındaki mektuplar hoplayıp zıplamaya başlamış. Mino bir anlığına paniklese de hemen kendini sakinleştirmiş. Kendi kendine, "Endişelenme Mino. Derin bir nefes al ve kanatlarını dengede tut," demiş. Rüzgarla dans eder gibi süzülmeye devam etmiş. Neyse ki rüzgar kısa sürede dinmiş. Mino hiç vakit kaybetmeden ayıcık Pofuduk'un yaşadığı ormana doğru hızla yol almış. Pofuduk, bir ağacın altında biraz üzgün oturuyormuş. Mino neşeyle seslenmiş, "Pofuduk, sana gelen bir mektup var." Pofuduk merakla pembe kartı açmış ve yazıyı okuyunca yüzünde kocaman bir gülümseme belirmiş. "Vay canına, biri bana cesur olduğumu hatırlatmış. Çok teşekkür ederim Mino." Mino'nun içi sıcacık olmuş. Sadece küçük bir mektubun bile birini ne kadar mutlu edebildiğini bir kez daha görmüş. Sıradaki durak, Tavşan Zıp Zıp'ın havuç tarlalarıyla dolu ormanıymış. Mino daha yere konmadan Zıp Zıp heyecanla zıplayarak yanına gelmiş, "Posta mı var? Posta mı var? Yoksa bana mı?" Mino gülerek havuç şeklindeki davetiyeyi ona uzatmış. Zıp Zıp davetiyeyi görünce sevinçten olduğu yerde hoplamış, "Harika! Yıllık havuç şenliğine davetliyim. Yaşasın!" Artık son mektup, küçük Bulut Lulu'ya kalmıştı. Mino bu sefer gökyüzünün en yüksek yerine doğru tırmanmış. Orada, pamuk gibi yumuşacık görünen küçük Bulut Lulu duruyormuş. Mino yanına yaklaşmış, "Lulu, sana çok önemli bir hatırlatma mektubu getirdim," demiş.
Lulu mektubu okuyunca şaşkınlıkla gözleri büyümüş, "Aman tanrım! Bugün çiçekler için yağmur yağdırmam gerekiyordu ama neredeyse unutuyordum." Sonra Mino'ya dönüp minnetle gülümsemiş, "Çok teşekkür ederim Mino. Sen olmasan bütün işler karışırdı." Lulu hemen işe koyulmuş ve yeryüzüne hafif, nazik bir yağmur göndermiş. Aşağıdaki çiçekler ve ağaçlar sevinçle parlamış. Mino görevini tamamlamanın huzuruyla evine dönerken, gökyüzünde rengarenk bir gökkuşağı belirivermiş. Kendi kendine gülümsemiş, "Bugün herkes mutlu oldu. Ben de görevimi en güzel şekilde yaptım. Gerçekten de bir postacı olmak ne güzel bir şey." Ve Mino, gökyüzünde süzülen minik bir yıldız gibi parlayarak yuvasına doğru uçmuş. Mino'nun bu macerası bize şunu öğretmiş: bazen küçücük bir yardım, ufacık bir not veya sıcak bir gülümseme bile birinin gününü tamamen güzelleştirebilir. Tıpkı bir mektup gibi, tıpkı içten bir gülümseme gibi. Bir sonraki masalda görüşmek üzere, hoşça kalın.